Farklı meslek gruplarından insanlar bir araya gelse, bir müzik grubu kursa, bir de Doğu Batı ezgilerini sentezleseler, son öykümüzde kulaklarınızın pası biraz silinsin. Müzik başlı başına bir umut zaten. Diyarbakır yoluna, Diyarbakır yoluna, toydum düştüm toruna, toydum düştüm toruna. Aralarında köy öğretmenleri, avukat ve sporcular var. Hem sahne sanatlarıyla uğraşıyorlar hem de dans ediyorlar. Bazen bir düğünde, bazen de sosyal sorumluluk projesinde yer alıyorlar. Sedat Sezik, Diyarbakır Güzel Sanatlar Lisesi mezunu, Marmara Üniversitesi Müzik Öğretmenliği bölümünden mezun oldu. Geçen yıl Diyarbakır'a atanınca lise arkadaşlarıyla birlikte BigBando Müzik Grubu'nu kurdu. Grup, öğretmenler, avukatlar ve doktorların katılımıyla yüz kişiye ulaştı.
Sokak sokak çaldığımız günler de oldu kısıtlamalarda, köylerde. Aslında bir sürü sosyal e, projeye de destek oluyoruz.
Müzisyenler, başta ünlü sanatçı Sezen Aksu olmak üzere lise yıllarında kendilerine katkı yapan sanatçıları da unutmadı.
Belki bizi tanımıyorlardır, bilmiyorlardır ama hayatımızda gerçekten çok büyük etkileri var. İlk enstrümanlarımız onların bize hediye ettiği enstrümanlardı. Yani biz ünivers- okula, üniversite başlayana kadar onların hediye ettiği enstrümanlarla çaldık.
BigBando grubu Batı ve Doğu müziğini sentezliyor. Grubun hayali lise yıllarında kendilerine destek veren sanatçılarla bir gün aynı sahnede yer almak. Hayat varsa umut her zaman var. Ben Ahmet Örsoğlu. Yeni bölümlere bekliyoruz. Sizi dünyanın farklı coğrafyalarından anlarla baş başa bırakıyoruz. Hoşça kalın.